Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir şey dolmuş o yüzden. E, otuz dakika oldu. Yarım saat oldu. O yüzden e, şey video kapat e, yani kapattı. Kendi kendine kapatıldı. E, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ya kan devam ediyoruz arkadaşlar. E, şimdi tamam. Tamam abi.
Ama benle bitirmiyorsun. Çünkü çok kıymetli onu bitirmek. Zaten üç kere bitirmişsin. Daha ne bitireceğim?
Kanka bak videodayız ama lütfen.
Videodaymış. Sık sık. Hadi lan. İddia koyuyorum hiç. Hiç kutuya girmeden oyunu bitireceğim. Hadi.
Kim?
Ben.
Öyle oyunu bitiremezsin ki.
Ne vereceğim bitirirsem?
Ee, bitirirse sen ne mi vereceğim?
Abi öldü.
Aynen ne vereceğim?
Abi kanalım.
Ee, e, ben mi ne vereceğim? Yoksa sen mi? Ben mi sen mi?
Sen.
Dın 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 dın.
Ee, ben ne vereceğim? Ee, para vereceğim.
Hayır.
Ne vereceğim?
Para.
Acıktım ya. Ya
Kaç para?
Ee, bilmem bir T L falan.
Hayır ben burada.
Kaç T L?
Yine.
bir T L. Abi ne yaptın? Abi balonu niye patlatıyorsun?
İnşallah ölürsünüz.
Abi kaç tane? Abi keşke mavi yukarıda olsaydı.
Patlat patlat hepsini patlat.
Patlatma abi lütfen. Heh, gel gel gel.
Ben sen ben bitirmeye yaklaştım.
Gel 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 gel.
Orada.
Patlat. Patlat.
Tamam. Şimdi patlatmamız gerekiyordu zaten oyunu bitirmek için.
Patlat.
Babaanne gel.
Arkadaşlar bunları çekeceğiz görmüş olduğunuz gibi.
Aslan tane kadar. Aslan tekrar
Kanka beş kişi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiyiz.
Ya kanka dur dur dur.
Patlat, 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 patlat.
Hayır kanka oyun bitti. Ya patlatmayacağız ki kanka, bitme, hem patlatma yeri bitti ki.
Bravo, kazandın. Dört kere bitirdin, dört kere.
Ya kanka niye kızıyorsun? Bak kanka beni de sinirlendiriyorsun kızınca.
Sanki beni oraya buraya gelip var. Biraz döveceğim.
görmeyecek.
Çok kişi, çok kişi.
O da orada var.
Üç kişiydik bu arada, dört değil. Arkadaşlar e, şimdi videodan çıkmayın, o daha bitmedi arkadaşlar. E, çünkü bakın şimdi kırmızı var en sonda e, bir şey diyor. E, bakın bitmedi. Heh, bakın burada.
Baba nerede baba?
Aynen bize hafife aldın kırmızı. Kırmızı bize hafife aldı arkadaşlar.
Ben de git. Ben de kime yakalandım gidip söyleyeyim mi?
Söyle.
Mora yakalandım.
Bi- biliyorum.
Ay molaya kadar masajı
Arkadaşlar sonra ayrı bir videoda da e, gizemlerine bakacağız oyunun. Ayrı bir videoda. E, ona da
Aynen, ayrı bir videoda gizemlerine bakın.
ona, ona da arkadaşlar onun için bu videoya e, şey bir
Abone olup like atmayı unutmayın.
yani abone olun, e, bir de like atın. E, şey öyle yani e, gelmesi için arkadaşlar like atın.
Ama ben
Like atıp abone olun. Arkadaşlar size e, biz hadi spoiler vereyim. Şuralarda bir yerlerde e, şey arkadaşlar gizem. E, vereyim hadi, verdim. Bir tane zaten bu videoda baktık arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz.